Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o köpek uçmak istemiş işkencesinin tamamını izleyeceğiz. Burada bir sürü bölüm var da biz en biz en ünlüsüne bakacağız. Yani köpek uçmak istemiş. Buna bakacağız. Hızlandıralım burayı. Ben size komik edit yapacağım. Hem iz hem izleyeceğiz hem de ben size arkadan komik edit yapacağım.
Köpek uçmak istemiş. Bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış. Bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış bacaklarını, dikmiş kulaklarını, havlayıp birkaç kere atmış kendini yere. Köpek ölmüş vah vah vah. Karga da gülmüş ha ha ha.
Hani ölmüş de <laughs> yürüyor bu.
Köpek uçmak istemiş.
Yine mi?
Bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış. Bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa balkonun kenarına. Açmış bacaklarını, kulaklarını, havlayıp birkaç kere atmış kendini yere.
Hani?
Köpek ölmüş vah vah vah.
Hani? Heh.
Karga da gülmüş ha.
Bu sefer hızlı düş. <laughs> Bir dakika. Kırmızı balık gölde normaldir. E, bunun kadar saçma değildir. <laughs> Neyse. Şimdi bu kadar. Dünyanın en kısa... Yok, dünyanın en kısa videosu bir salise. Ee, kanalın en kısa videosu da diyemeyiz. Bir seti iki saniye. Baktık işte çok kısa bir video oldu. Tabi sizin için hem video komik olacak ve hem de editler komik olacak. Benim için sadece video komik oldu. Neyse hadi bye.